Herkese merhabalar. Yemek kutusundan Cool Lime tarifi. dört beş dal taze nanemizi sadece yaprakları olacak şekilde kabımıza alalım. Daha sonra bir adet limonumuzun kabuklarını rendeleyelim ya da bıçağımızla keselim. Bu noktada dikkat edeceğimiz şey limon kabuklarımızın beyaz kısmını almamak. iki yemek kaşığı toz şekerimizi nanelerimiz ve limonumuzun üzerine alalım. Daha sonra limonumuzla ve nanemizi şekerimizle birlikte yoğuralım. Yoğurduğumuz nane, limon ve şekerimizin üzerine dört yüz mililitre soğuk su ilave edelim. Bir adet limonumuzu keserek karışımımızın içerisine üç yemek kaşığı limon suyu ilave edelim. Limon suyumuzu da ilave ettiğimiz karışımımızı kaşık yardımıyla karıştıralım. Aromasını iyice alan içeceğimizi süzgeçten geçirerek bir şişemize dolduralım. beş altı adet büyük buzlarımızı küçültmek için buzdolabı poşetinin içerisine koyalım. Buzdolabı poşeti içerisine aldığımız buzlarımızı sert bir cisimle kırarak küçültelim. Küçülttüğümüz buzlarımızı bardağımızın içerisine alalım. Ve hazırladığımız Cool Lime'ı buz dolu bardağımızın içerisine alalım. Son olarak da sunumumuz güzel gözüksün diye tabii ki ana maddemiz olan nanemizden bir dal kopararak Cool Lime'ımızın üzerine bırakalım. Ve karşınızda o en meşhur kafelerin Cool Lime'ı. Videolarımı izliyor ve beğeniyorsanız siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.